Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Kebair kitabın yirmi dokuzuncu dersini işleyeceğiz. El kebiretu sadisetu vel işrune, yirmi altıncı büyük günah, el kadisu'u, kötü hakim, kötü yargıç. Bu nedir? Yani kötü bir şekilde hükmeden, kötü bir hakim diyor. Bu nedir? Ee, büyük günahlardandır. Yani kötü kötü bir hüküm verdiğinde bu nedir? Ee, Allah ve Resulünün e, Resulüne aykırı bir hüküm verdiğinde bu nedir? Ee, büyük günahlardandır. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala e, buyuruyor, şöyle ifade ediyor. Diyor ki: "Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun." Diyor Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kimse onlar diyor kafir olanlardırlar. Yani Allah'ın hükmüyle hükmetmeyip kendi iste arzularına göre ya da başka kanunlara göre fark etmez ve bu imkan onda varsa, yani işte diyor Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar kafir olan kimseleri, kimselerdirler. Yani وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kimse فَاُولَٰئِكُمُ kafirun, kafir olan kimselerin kafir olan kimselerdirler. Kafirlerin ta kendileridir. Bu da Maide suresi kırk dördüncü ayetinde ne yapıyor? Geçiyor. Ve kâle Teala, Allah Teala buyurmuş. Diyor ki efe hükmel cahiliyeti yebgûne. Yani diyor cahiliye devrindeki hükmü mü istiyorsunuz, arzuluyorsunuz? Ve men ahsenu minallah hükmen. Kim Allah'tan daha güzel hüküm ne yapar? Verir. Bu da Maide suresinde ellinci ayetinde ne yapıyor? Geçiyor. Ve kâle, Allah Teala şöyle ifade ediyor, buyurmuş. Diyor ki innellezîne yektumûne mâ enzele minel beyinâti vel huda. İnne muhakkak ki diyor ellezîne yektumûne, o gizleyenler, ma enzelna diyor indirdiğimiz şeyleri gizleyenler. İndirdiğimiz şeyler nedir diyor? Minel beyinat, açık delillerdir. Vel huda, hidayettir. İşte e, diyor o apaçık delilleri e, ve hidayeti, yani o indirdiğimiz apaçık delilleri ve hidayeti gizleyenler. Tabii ki de min ba'di ma beyyennahu linnâsi fil kitabi, onu diyor insanlar için e, kitapta açıkladıktan sonra o indirdiğimiz deliller ve hidayeti gizleyen kimseler diyor. Ulaike yel'anuhumullahu, Allah diyor onlara lanet eder. Ve yel'anuhumul la'inun, lanetçiler de onlara lanet eder. Yani lanetçiler nedir? Burada meleklerdir, insanlardır. Yani lanetçiler ve Allah ona ne yapar? Lanet eder. Bu da Bakara suresi yüz elli dokuzuncu ayetinde ne yapıyor? Geçiyor. Demek ki bir insan hüküm verdiğinde e, neye göre hüküm vermesi? Allah ve Resulüne göre hüküm vermesi gerekir.
Vakat Ravel hakimu fi sahihihi bi isnadin la ardahu ana. Diyor ki vakat ravel hakim diyor hakim diyor rivayet etmiş fi sahihi sahihinde diyor rivayet etmiş bi isnadin la ardahu ana diyor razı olmadığım bir isnatla ne yapmış? Rivayet etmiş. Bunu kim diyor? İmam-ı Zehebi diyor. Diyor ki işte bunu rivayet etmiş. Diyor ki en Talhat ibn Ubeydillah'den ne yapmış? Rivayet etmiş. O da Annebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Enhu kâle. İşte Peygamber şöyle demiş. Diyor ki la yakbalullahu salate imamin e, hakeme bi gayri ma enzelallahu. Diyor Allah'ın indirdiğiyle e, hükmetmeyen za, e, hükmetmeyen e, bir imamın e, liderin namazı ne yapmaz? Allah kabul etmez. Yani la yakbalullahu salate imamin diyor Allah imamın namazını, yani buradaki imam önder, lider, liderin namazını kabul etmez. O lider ki hakeme hükmetmiş bi gayri ma enzelallah, Allah'ın indirdiğinin dışındaki bir şeyle ne yapmış? Hükmetmiş. Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen e, bir liderin namazı diyor ne değildir? Allah kabul etmez. Bunu hakim ne yapıyor? Rivayet ediyor ama İmam-ı Zehebi diyor bu rivayeti e, diyor ben e, o e, zikrettiği isnattan e, ne diyelim razı olmadığını ne yapıyor? İfade ediyor. Yani bunun isnadını aslında kabul etmiyor. Metni değil de isnadı. Ve sahhahal hakimu eyden, aynı şekilde hakim diyor sahih kılmış. Diyor ki vel uhdete vel uhdetu aleyhi min hadisi Bureydete, Bureyde hadisindeki o Peygamber Efendimizin Peygamber Efendimiz'de Peygamber Efendimiz'de anlaşma yani o anlaşma var. İşte vel ahdetu aleyhi onun onun üzerine anlaştıkları nerede? Min hadisi Bureyde'de, yani Bureyde'nin hadisinde Peygamber Efendimizle o, o yaptıkları anlaşma hakkında ki o hadisi ne yapıyor diyor, onu da sahih kılmış. İşte diyor ana anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Kala Peygamber, Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki kadin fil cenneti ve kadiyani fin nari. Bir hakim diyor cennettedir. İki tane hakim de nedir? Cehennemdedir. Kadin arafel hakka fekada bihi fehuve fil cenneti. Diyor bir hakim hakkı bilmiş, ona göre hükmetmiş, o nedir? Cennettedir. Ve kadin arafel hakka fecara mutaammiden fehuve finnâri. Bir hakim de diyor hakkı bilmiş ama bile bile ne yapmış? Zulmetmiş. O da diyor cehennemdedir. Ve kadin kada bi gayri ilmin fehuve minen nâri. Bilgisiz bir şekilde hükmeden kadi de hakim de o da nedir? Cehennemdedir. Demek ki hakkı bilip ona göre hüküm veren kişi diyor cennettedir. Hakkı bilip ve zulmederek, yani bilerek zulmediyorsa O nedir diyor? Cehennemdedir o hakimde. O hakim ki bilgisiz, herhangi bir bilgisi yok. Bilgisizce ne yapıyor? Hüküm veriyor. O kadidir, böyle olan bir hakim de diyor nedir? Cehennemdedir. Kultu diyor ben derim fekullu men qada bi gayri ilmin ve la beyinetin minallahi ve rasulihi ala ma yakti bihi fehuve dahilun fi hadal vaid. Yani İmam-ı Zehebi şöyle diyor, diyor ki Allah ve Resulünden herhangi bir delil, herhangi bir bilgi olmaksızın e, hükmettiği şey üzerine e, ne yaparsa, hükmederse, yani örneğin e, bir şeye hüküm veriyor ve o hüküm verdiği şeye göre Allah ve Resulünden herhangi bir bilgisi de yoktur. Yani kafasına göre, arzusuna göre ya da farklı bir şeye göre fark etmez. Hüküm veren kimse diyor bu fehuve dahilun fi hazil vaidi, bu vaide, bu tehdide ne yapar? Girer. Yani bu tehdit onun içinde geçerlidir. Fekullu men qada bi gayri ilmin ve la beyinetin minallahi ve Resul, Allah ve Resulünden bir delil ve bilgi olmaksızın hükmeder, e, hükmeden e, herkes neye göre? Tabii ki alama yaktı bir hükmettiği şeye göre e, nedir? O Allah ve Resulünden herhangi bir bilgi olmadan hükmeden herkes diyor fehuve dahilun fi hazil vaidi, bu vaide ne yapar? Girer. Yani bu tehdide girer. Ve rava şerikun anil Ameş diyor, Şerik ne yapmış? Rivayet etmiş an anil Ameş'ten, o da an Said ibn Ubeyde'den, o da an İbni Bureyde'den, o da an Ebi babasından. Kala kala Resulullah sallam diyor, Peygamber şöyle buyurmuş. Diyor ki kadiyani finnari ve kadin fil cenneti. İki hakim diyor cehennemdedir, bir hakim de nedir? Cennettedir. Ve zekre hadise, bu hadisi ne yaptı? Zikretti. Bu hadisini söylediğinde kalu, sahabeler şöyle diyor. Fema zenbullezî cehile, bilmeyenin günahı nedir? E, soruyorlar Peygamberimize. Peygamber Efendimiz de ne diyor? Diyor kâle zenbuhu en la yekûne kâdiyen hatta ya'lem. İşte bilmeden, işte bilmeden hüküm vermesidir. Yani zenbu onun günahı en la yekûne kâdiyen hatta ya'lem. İşte bilinceye kadar hakim olmamasıdır. Yani bir bir hüküm dava olduğunda onun hakkında herhangi bir bilgisi olmadan onun hakkında hüküm vermemesidir. İsnaduhu kaviyyündür. Bunun isnadı nedir? Güçlüdür. Ve akva minhudur. Bundan daha güçlü olan da hadisu Ma'kal ibni e, Yasar'ın nedir? E, hadisidir. O da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den ne yapmış? Rivayet etmiş. Kala, Peygamber şöyle buyurmuş. Diyor ki ma min ahadin yekunu ala şey'in min hadil ümmeti. Diyor bir kimse diyor bu ümmetten bir iş üzerine ne yaparsa sorumlu olursa diyor fela ya'dilu fihim, onlar hakkında adaletli olmazsa illa kebbellahu finnar, Allah onu cehenneme atar. Yani yüzüstü ne yapar? Cehenneme atar. Yani diyor ki kim bir bu ümmetten herhangi bir durum üzerine, herhangi bir iş üzerine sorumlu olduğunda, görevli olduğunda ve o adaleti sağlamasa, adaleti gözetmese Allah onu ne yapar diyor? Cehenneme atar. Ve rava Osman ibn Muhammed el-Ahnesi'den Ahnes ne yapmış? E, rivayet etmiş. Ve huve sadukun. O da doğru sözlü olan bir kimsedir. Anil Makbari'den ne yapmış? Rivayet etmiş. O da an Ebi Hureyre'den rivayet etmiş. O da an, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Kale Peygamber, Peygamberimiz şöyle demiş. Men cu'ile kadiyen beynen nasi. Kim Allah yani kim insanlar arasında e, hakim kılınırsa fekenneme zubiha bi gayri sikkinin, sanki bıçaksız kesilmiş gibidir. Yani bir insan insanlar bir bir insan hakim olduğunda, yani insanlar arasında hakim olduğunda diyor nedir? E, bıçaksız sanki kesilmiş gibidir. Yani ne kadar önemli bir iş olduğunu, e, ne kadar yani aslında e, ne kadar değerli ve hassas, önemli bir iş olduğunu ne yapıyor? Dile getiriyor. Ceyyidun ve diyor bu nedir bu? Ceyyid iyi bir e, nedir? İsnad, yani isnadı iyidir bunun. Ama iza iştehadel e, ama diyor iza iştehadel hakimu ve kada bima kâme delilu ala sihhati diyor bir hakim ne yaptığında içtihat ederse ve içtihadı neye göre içtihat ederse ve onun sıhhati üzerine e, Ola, sıhhat, onun sıhhati üzerine bir delil varsa ve o delile göre ne yaparsa hüküm verirse ve lem yahkum bi ra'yi fakih bir hukukçunun görüşüne göre hüküm vermezse vakat laha lehu da'fu zalikel kavli bu sözün zayıflığı daha sonra ona belli olursa gözükse fehuve mecurun yine ne olur? Sevap elde eder. Ve la bu da niye? Ve la bu da gereklidir. Yani onun sevap alması nedir? Gereklidir. Li kavli Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden ötürü. Yani şunu demek istiyor. Yani bir adam nedir? Yani bir hakim bilgilidir aslında. Bir konu var. O konunun hakkında ne yapıyor? İçtihat ediyor. Diyelim ki herhangi bir ayet, hadis yok. Ee, içtihat ediyor ve e, o içtihat ettiği şeye göre de o, o üzerinde ne var? Bir delil var. O delile göre de hüküm veriyor. Bir başka bir e, hukukçunun görüşünü almıyor ama daha sonra belli oluyor ki yaptığı görüş e, şimdi zayıflığı belli oluyor. Diyor o nedir? E, o yine sevap elde eder. Niye? İçtihat ederek. Peygamber çünkü şöyle buyurmuş. Diyor ki İze içtihadel hakimu bir hakim içtihat ederse fesabe doğruya isabet ederse felhu ecrun. İkisi, onun için iki sevap vardır. Ve in içtihada eğer içtihat ederse feahta hata ederse felhu ecrun onun için bir ecir vardır. Bir sevap vardır. Muttefakun aleyh yani hem İmam Buhari hem İmam Müslim rivayet etmiş. Feretteben nebiyyü el-ücre Peygamberimiz diyor bu ücreti yani bu sevabı düzenlemiş. Kime? İzzen azamak içtihade fil hükmü hükümde içtihat ederse o bu ücreti onun için düzenlemiş. Fe emme izâ kâne mukalliden fîmâ yakdi bihi hükmettiği şeyde taklit ederek yaparsa felem yedhul fil haberi bu peygamberimizin bu haberine ne yapmaz? Girmez. Yani taklit ederek hüküm verirse bu o, hükme tabi olmaz. Ama içtihat ederse bu hükme ne olur? Tabi olur.
Ve yahrumu alel kadi en yahkuma ve huve gadbanu. Diyor hakim öfkeliyken hüküm vermesi nedir ona? Haramdır. La siyame minel hasm, özellikle hasmı hakkında hüküm vermesi nedir? Haramdır. Niye? Adaleti e, gözetme, gözetlemeyebilir. Ve izâ ne zaman ki iştema fil kadi, kadide diyor toplanırsa killetu ilmin bilgisizlik ve su'u kasadin kötü niyet ve ahlaku e, za'ratin kötü e, ve su kasadin e, kötü niyet ve ahlaku za'ratin kötü ahlak ve killetu ver'in takva eksikliği e, bir hakimde toplanırsa diyor fakat temet hasaret, onun hasareti tam olur. Yani zararı tam olur. Ve vecebe aleyhi en ya'zile nefsehu, diyor kendisini azletmesi gereklidir. Yani istifa hemen derhal istifa etmesi gereklidir. Ve yubadire bil halas minen nari, cehennemden kurtararak e, yani cehennemden işte e, kendisini kurtararak e, bu işi e, yapması nedir? Gereklidir. Yani hemen istifa edip ta ki ne yapsın? Kendisini cehennemden kurtarsın. Çünkü adaletsiz yaptığında yeri neresi olacak? Cehennem olacak. Ve an Abdullah ibn Amr'dan rivayet etmiş. Kâle kâle Resulullah şöyle ifade etmiş. Diyor ki lanetullahi aler raşi vel murteşi. Diyor Allah'ın laneti rüşvet veren ve rüşvet alan kimselerin üzerinde olsun. Yani e, herhangi bir e, yani herhangi bir devlette ya da herhangi bir e, yönetimde, yani devletin herhangi bir alanında fark etmez, herhangi bir kurumunda fark etmez. Rüşvet veren de alan da hakkında ne diyor Peygamberimiz? Diyor Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Sahhahu Tirmizi, Tirmizi bunu ne yapmış? Sahih kılmış. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller nasip eylesin. İmanla yaşamayı ve iman üzere ölmeyi bizlere nasip eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.